SDT için uzay tarafı, uydu tarafı çok önemli. Zaten adımızda da uzay ve savunma teknolojileri geçtiği için bizim ana faaliyet alanlarımızdan bir tanesi uydu ve uzay teknolojileri. Sizlerin de bildiği gibi bir önceki projede biz Aselsan'ın alt yüklenicisi olarak, yani Telespazio Aselsan ve Aselsan'dan sonra da biz Aselsan'ın alt yüklenicisi olarak yer istasyonu kurulumu ve yazılımlarından sorumlu görev yaptık ve başarıyla tamamladık projeyi ve devamında da bakım anlaşmalarıyla hala destek veriyoruz yer istasyonuna. Göktürk Yenileme Projesi'nde de biz TUSAŞ'ın uydu konusundaki alt yüklenicisi olarak seçilmiş durumdayız. Şu anda görüşmelerimiz son noktasına gelmiş durumda. Çok kısa sürede TUSAŞ'la söz konusu sözleşmeyi imzalamak durumundayız. İmzalamak üzereyiz. Telespazio'ya son 4 senedir Telespazio'nun Avrupa Uzay Ajansı uydularıyla ilgili işlerinde yazılım desteği ve yazılım projeleri yapıyoruz. Bir projeyi 2020 yılında bitirdik. 2020'de ikinci bir projeye başladık. Çok yakın zamanda da o iki bitirdiğimiz projenin bakım idamesi artı yeni bir yazılım geliştirme siparişi daha aldık ve bunlar sahada kullanılan, Avrupa Uzay Ajansı tarafından kullanılan projeler ve Telespazio ile bu birliktelik devam edecekmiş gibi de görünüyor. Dolayısıyla biz yer istasyonu tarafında uydu ve uzay projelerinde ama Türkiye'de ama yurt dışındaki iş ortaklarımızla faaliyetlerimize devam ediyoruz. İtalya'ya, yani Telespazio'ya yaptığımız bu yazılımlar aynı zamanda bir ihracat bizim için. Hem uydu yer istasyonu yazılımı, donanımları, kurulumu hem de uydu görüntülerinin kıymetlendirilmesi, işlenmesi alanındaki faaliyetlerimizi ürüne de çevirecek şekilde devam ettiriyoruz. Bunların sizin de belirttiğiniz gibi ihracat olasılıkları var. Bunlarla ilgili girişimlerimiz de devam ediyor.